Oo. Valla bu herhalde bu kadar kaymazdı gibi geliyor. Burası böyle gördüğünüz esasında tam düzlük olmuş da. Yollar güzel olmuş esasında. Ya tek başına olunca insan spor yapıyor sonuçta. Herhangi bir sağlık problemi çıkabilir, düşebilirsin. Yani ikinci bir arkadaş olsun dememin sebebi o. Yoksa tek başına hiç rahatsız olmadan gidebilirsin. Ama burası gerçekten çok zora benziyor ha. Batmazsak iyidir. Hadi yavrum. Heh. Oo. Bu ne ya? Abi. Düşer miyiz burada? Batar mıyız? Deneyeceğiz şansımızı. Hop. Geçtik burayı da. Güzel. İyi iyi. Biraz tabi aptal değil de cesur olmak lazım. Cesur olmazsan zaten cesaret hem sporcu için hem iş adamları için şart. Cesur olmazsanız ticaret yapamazsınız zaten. Cesur olmak lazım. Sporcu cesur olmaz zaten hedeflere ulaşamaz.